Ve Görüşler bölümümüzde eğitim uzmanı Sayın Oğuzhan Topçu ile birlikteyiz. Sayın seyirciler, hoş geldiniz Oğuzhan Bey.
Hoş bulduk. Günaydın.
Nasılsınız diyeceğim.
Teşekkür ederim.
Az kaldı, 4 gün kaldı. Öğrencilerimiz için yoğun bir maratonun sonuna gelin ama sizler için de herhalde öyle olsa gerek.
Evet. Tabii ilk savaş OKS cephesinde <laughs> bitti. Yaklaşık 900 bin öğrenci civarında katılımın olduğu bir sınav sonuçlandı. Şimdi sıra ÖSS'de, hemen peşinden de 6. ve 7. sınıflar için SBS sınavları yapılacak. Tabii bunlardan gerilimin en yüksek olduğu, heyecanın en yüksek olduğu sınav ÖSS sınavı. Çünkü OKS'de eğer siz tatmin edici bir puan alamamışsanız lise hayatınıza düz liselerde devam ediyorsunuz. Ancak ÖSS'de durum böyle değil. Eğer ÖSS'de başarılı bir sonuç alınmazsa eğitim öğretim hayatına nokta bile konulabiliyor. Onun için de öğrenciler üzerinde inanılmaz bir stres baskı var.
Doğru. Peki 4 gün kaldı, hiç bir şey kalmadı baktığımızda sınava.
Evet.
Bu baskıyı nasıl atacak öğrencilerimiz? Her şeyden önce onu bir konuşalım isterseniz.
Tabii burada dikkat edilmesi gereken çok önemli noktalar var. Çünkü şunu göz önünde bulunduralım. Aslında rahat olmak gerekiyor çünkü işin %95'lik kısmı artık bitti. Sadece %5'lik edinilen bilgilerin oradaki sınav sırasında optik forma geçme işi var. Eğer siz çalışmışsanız, alana hakimseniz orada büyük olasılıkla bir problem çekmeyeceksiniz. Bu anlamda da orada kendimizi düzgün ifade etmek istiyorsak öncelikle her programda söylediğimiz gibi yine sağlıkla başlayacağız. Çünkü bundan bir ay öncesi eğer biz bir problem yaşarsak bunun telafisi vardı. Ama şu an başımıza gelebilecek bir sağlık problemi gerçekten bizi büyük ölçüde sıkıntıya düşürecektir. Bunun için sağlığımıza dikkat edelim. Çünkü havaların gerçekten nasıl gittiği hiç belli olmuyor. Bakıyorsunuz sabah serin, öğleden sonra sıcak, akşam tekrar serin bir hava. Onun için mont tarzı bir şeyle gezmelerinde tekrar tekrar söylüyorum fayda var. Bunun yanında öğrencilerimizin kesinlikle artık dışarıda yemek yememelerini öneriyoruz. Çünkü gıda zehirlenmesine çok kolaylıkla uğrayabiliyorlar. Neden? Çünkü dirençleri biraz düşmüş durumda. Gerçekten yaklaşık 10 aydır inanılmaz bir tempoyla çalışılıyor. Vücut direncinin düşmesinden dolayı normal şartlarda bizi etkilemeyecek besinler bile bize sıkıntı yaratabilir. Bu anlamda ona da dikkat edilsin. Yine hep söylediğimiz yatış kalkış saatleri artık lütfen onlara kesinlikle uyulsun. Sabahları saat 7 civarında kalkılsın. Akşamları saat gece 12 gibi yatağa girilsin. Çünkü üniversite sınavında bu şekilde olacak. Bunlara da uyulmasında fayda var.
Bu şekilde olacak derken 7'de kalkmaları gerekecek anlamında söylüyorsunuz.
Evet, çünkü sınav 9.30'da, en geç 9'da biz orada olacağız. Onun için de 7 civarında mutlaka yataktan çıkmış olmamız gerekiyor. Bunun yanında Gerçi adayların yarısı bu işi yaptılar ama sınav giriş yerleri uzun süre önce belli oldu. Bunun için sınava girecekleri okulları gidip görmelerinde fayda var. Hatta bunu cumartesiye de bırakmadan bugün, yarın, en geç cuma günü bu işi çözelim. Hangi sınıfta gireceklerine kadar, tahminde bulunarak hangi sırada oturacaklarına kadar baksınlar. Çünkü sıraların durumları gerçekten dönem dönem öğrenciyi rahatsız edebiliyor. Mesela
Bu yıl bildiğim kadarıyla başvuru formlarında boy ve kiloya özellikle dikkat edildi. Bunlar istendi ve ona göre de öğrencilerin oturacağı sıralar ayarlandı diye biliyoruz.
evet, doğru. ÖSYM'nin çok güzel bir uygulaması bu. Boy kilo alarak o standartlara uygun yerler verildi öğrencilere. Ama yine de dönem dönem çalıştığımız öğrencilerde görüyoruz. Yani uzun boylu olup yine ilköğretim okullarında sınava giren öğrenciler var. Sıraların zeminlerini kontrol etsinler. Her sıra çok pürüzsüz olmuyor. Yani kağıdı koyduğunuzda kalemin darbesiyle kağıt delinecek boyutta olan sıralar var. Onun için üstüne bir mukavva kestirebilir. Eğer sıra gerçekten alçakta duruyorsa üstüne bir tahta parçası kestirip o sırayı yükseltebilir. Bu sene zaten kolçaklı sandalyelerde ÖSYM sınav giriş salonu oluşturmadı. Bu da öğrencilerimiz için çok büyük bir şans. Bundan sonra konu çalışmayla ilgili bir ne yapılabilir onlara değinmek istiyorum. Şimdi kalan süre 4 gün gibi bir zaman, artık çok yüklü bir bilgi yüklemesi yapamayacağız biz. Onun için öğrencileri sadece rahatlatmak adına artık hiçbir şekilde fikri olmayan konuları bir kenara bırakacak, küçük eksiklerinin olduğu ya da bildiği konular üzerinde tekrar çalışmaları yapılacak. Bunlar da ağırlıklı konu başlıklarını okuyarak, kontrol ederek, alt başlıklara bakarak olacak. Yoksa bir konuyu saatlerce çalışacak vaktimiz de yok. Öğrencilerde şöyle bir problem oluyor. Sınav yaklaştıkça o stresle her şeyi unuttuklarını zannediyorlar. Bunun söylediğim çalışmanın onun için bir faydası olacak. Yani küçük konu başlıkları şeklinde biz tekrarlarımızı yaparsak bilgilerimizin yerinde durduğunu göreceğiz. <clears throat> Yine önemli bir nokta. Cumartesi günü yoğun şekilde akraba, eş, dost telefonları oluyor öğrencilerimiz için. Yayını izleyen tanıdıkları olan varsa lütfen bugün, yarın bu işleri bitirelim. Çünkü bugüne kadar böyle bir şey olmadığı için cumartesi günü yoğun bir telefon bombardımanıyla öğrenci gerçekten hiç heyecanı, stresi yokken iyice bir baskı altına alınabiliyor. Ve cumartesi günü de akşam saat 5'ten sonra mümkünse, yani çok konuşmak istedikleri arkadaşlar varsa onları kendileri arasınlar ama o evin telefonu fişinden çekilsin, cep telefonları da kapatılsın. Çünkü bu iş ciddi bir konsantrasyon gerektiriyor.
Bunun yanında velinin yapması gereken olaylar var. Sınava girilecek salon görüldükten sonra velinin oradaki gidilecek güzergahı çok iyi şekilde belirlemesi gerekiyor. Çünkü bu sınava milyonlarca insan giriyor ve bunun çok çok az bir kısmı toplu taşımayla sınav yerine ulaşıyor.
Dolayısıyla trafik olacak diyorsunuz.
Ağırlıklı herkes kendi özel aracıyla gidiyor. Bu da demektir ki inanılmaz yoğun bir trafik oluyor. Özellikle üniversitelerin bulunduğu ana arterlerde bile inanılmaz sıkıntı olabiliyor. Onun için mutlaka alternatif bir güzergah da belirlensin. Onu özellikle istiyoruz.